Genetik kanıtlar köpeklerin evrim sürecinde kurttan türediğini gösteriyor. Bazı köpek cinslerinin kökeni yaklaşık yüz bin yıl geriye gidiyor. Evcil köpekle dostluğumuz tam on dört bin yıldır sürüyor. Av köpekleri eski Mısır'da vazgeçilmez yardımcılardı. Çoban köpekleri, kurtarıcı köpekler, şampiyon köpekler, kara gün dostu köpekler. İnsanoğlu binlerce yıldır köpekleri ihtiyaçlarına göre şekillendiriyor. Köpekler geçmişte olduğu gibi günümüzde de göçer halkları koruyor. Bazı araştırmacılara göre kangal köpeği Orta Asya'dan göçen Türklerin Anadolu'ya armağanı. Yaylaların ıssızlığından Çankaya Köşkü'nün göz kamaştırıcı salonlarına. Köpekler asırlardır Anadolu insanına dostça gülümsüyor. Ancak bu dostça gülümseme her zaman aynı sevgiyi görmedi. Osmanlılar zamanında İstanbul'un başıboş köpekleri zaman zaman yakalanarak hayırsız adada ölüme terk edilirlerdi. Bu insafsız sürgünler bugün belki yaşanmıyor olabilir. Oysa sokak köpeklerine uygulanan kıyım sadece şekil değiştirdi. Çözüm bu mu olmalı? Kısırlaştırılmış ve aşılanmış, hatta sahipli köpekleri bile ayırt etmeden yapılan zehirleme ve silahla vurma kampanyaları dünyanın hiçbir yerinde başarıya ulaşmadı. Şehirlerde kol gezen bu sürek avı uygar insana yakışmıyor. Bölgedeki taşıma kapasitesinin kısırlaştırılmış hayvanlarla dolması ve doğurgan hayvanların bölgeye sızmalarının önlenmesi sonucu köpek nüfusu şüphesiz zamanla azalacaktır. Ancak bu durumda bile sokak köpeklerine beş ila sekiz sene boyunca kontrollü bir sabır gösterilmesi gerekiyor. Bu nedenle kısırlaştırılan köpeklere kimlik işaretleri takılması ve düzenli olarak aşılanmaları şart. Diğer yandan sokak köpekleri sorununa bir çözüm olarak önerilen barınaklar köpeklerin ölümü bekledikleri birer hapishaneden farksız.
Genellikle kötü koşulların hakim olduğu bu barınaklarda sokak köpeklerini belirsiz bir gelecek bekliyor. Oysa kısırlaştırılıp aşılandıktan sonra ait oldukları yerlere bırakılan sokak köpekleri bu yerlerin sevimli maskotları haline gelebiliyor. Sığınaklardan yükselen çığlıklara artık kulak tıkamamalıyız. Dünya Sağlık Örgütü'nün kuduz kontrolüyle ilişkili köpek ekolojisi raporuna göre köpekleri herhangi bir yöntemle yok etmenin köpek nüfusu üzerinde uzun vadeli bir etkisi yoktur. Yine aynı kuruluş tarafından yayımlanan Köpek Nüfusu Yönetimi Ana Hatları raporunda belirtildiği gibi üremenin kontrol altına alınması uzun vadede en etkili köpek nüfusu yönetim stratejisidir. Sokak köpekleriyle mücadelede tüm ilkel yöntemler bir kenara bırakılmalı. Sokak köpekleri ve insanlar arasında barışı sağlamak için kısırlaştır ve ait olduğu yere bırak yaklaşımını aktif olarak uygulamalıyız.
Eğer bir hayvanla ilişki kurmuyorsanız o ya da bu şekilde, bu bir yardım olabilir, bakmak olabilir, onların hayatlarını daha iyileştirmek için farklı çabalar olabilir. Hiç yaşamamışsınız diyeceğim sizlere.
Bu dünya hepimizin, bu dünyayı hep beraber paylaşıyoruz ve yaşıyoruz. Hayvanların da bizler gibi var olan her ünitenin bu dünyada yaşamaya hakkı var.
E, bence kısırlaştırılıp alıştıkları yerlere bırakılmaları lazım. Çünkü insanlar gibi orayı benimsiyorlar, evleri biliyorlar, orayı korumaya çalışıyorlar. Ee, sevgi gördükçe hiçbir zararları olmaz. İnanın yemekten ziyade sevgi istedikleri, bir başının okşanması onları çok mutlu edebiliyor. Karınları aç olsa da olur. Heh, bir gün gelecek, e, hiç kalmayacak bu vahşet, sevgisizlik devam ederse. Ama ben istiyorum ki insanca olsun, kısırlaşsınlar, zamanı gelince ölsünler, varsın yok olsunlar. Ben istemiyorum yaşasınlar. Çünkü bu kötü dünya, insanlar çok kötü, devamlı itilip kakılıyorlar. Ee, benim gibi bir sürü insan var tabii hayvansever. Ben, bence hiç bir farklı değil, hayvan, bitki, insan hepsi aynı. Hepimiz bir bütünüz. Koca dünya, hepimize yer var. Biraz sevgi. Tek yapılması gereken bu.